Evet gençler, merhaba, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber akım volt özelliklerini beraber işlemeye çalışacağız. Bakın, voltla ilgili olan sorularda ÖSYM sıkça sorduğu, son zamanlarda çok önem verdiği bir konudur. Daha çok bağlanma şekillerini sormuştur. Ama burada anlatacağım soru tarzlarından da ÖSYM tarafından soru gelme olasılığı yüksektir. PDF'si mevcuttur. Buradaki PDF'den faydalanarak takıldığınız yerleri tekrar izleyerek bu soruları halletmeye çalışın. Şimdi birincisi R, 2R, R dirençleriyle kurulmuş şekildeki KL devrelerinde voltmetrede okunan değerleri bize sormuş. Şimdi biz burada voltmetre olmasaydı iki tane paralel, bir tane seri olacaktı. Peki voltmetre olduğu zaman ne oluyor? Biz voltmetrenin uçları arasındakine bakacağız. Bakın, birinci ucumuz burası, diğer ucumuz da burası. Şimdi buradan gelen akımları nasıl bulmam gerekiyor? İşte paralel kollarda voltların eşitliğinden. Yani 2 ile 1 arasındaki ortak katsayıyı bulduğumuzda buraya I yazarsam buradan geçecek olan akıma da 2I derim. Buradan da geldi 3I oldu. Peki şimdi 3i'yi V1 için yazdığımda V eşittir I çarpı R'dir. Peki I çarpı R'den 3 tane i'miz çarpı R'den 3IR V1 olacaktır. V2 ise bakın paralel kollarda akımları paylaştırdım. Önce çünkü buradan başlamıştım. V2 ise I çarpı 2R'dir. V3 ise ne oldu? 2I çarpı R olur. Peki buradan 3, buradan 2, buradan da 2 geldi. O zaman doğru cevabımız ne oldu? V1 büyüktür V2 eşittir V3 Denizli. Potansiyel fark akım grafiği şekildeki gibi verilmiş olan bir devrede bize dirençlerin yazılımından dolayı oluşacak olan eşdeğer direnci soruyor. Peki ben eşdeğer direnci nasıl yapacağım? Yine Ohm kanununa döndüm. Ohm kanununda neydi? R eşittir V bölü I'di. Buna ben R dersem bakın tam kesişim noktası burası olduğu için 4V bölü 2 I. Bakın şuradan çizdiğimde bunu yakalamış oldum. Burada ise 4 ile 4'ün oranı 4V bölü 4 I oldu. Bu da 1. Buraya 2. Kat sayılarını alıyorum. Kat sayılarla çalışmak daha kolay. 2V bölü bakın kaça geldi? 4V'ye geldi. 1 bölü 2. Peki geldik bunlar hadi yerlerine yazalım. Şimdi gençler şuradaki özelliğe iyi dikkat ediyoruz. Burada diyor ki bize 6 verilmiş y'ninki. Eğer y 6 ise burası 12 yapar.
Bu da 3 yaptı. Yani katsayılar arasındaki ilişkiyi direnç arasındaki ilişkiyle oranladım. Buraya 12, buraya 6, Z ise 3. Çarpımları bölü toplamları artık 72 bölü 18'i hepimiz biliyoruz. Çünkü dirençlerde çalıştık gençler. Buradan 72 bölü 18'den burası 4 yaptı. 4 ile şuradaki 4'ümüz birbirine nedir? Seridir. Artık seri devre oldu. Tek devreye düştüğü için otomatikmen 7 olarak bulmuş oldum. Peki bu soru bize neyi öğretti? Volt, akım, direnç arasındaki ilişkiden eşdeğeri nasıl bulacağız? Üçüncü soru yine volt sorusu. Voltlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Gençler volt ise hemen V1, V2 görme. Orada sanki yokmuş gibi düşün. Gel burada tekrar devreyi çizelim. Buradaki devrenin üst tarafında iki tane direnç birbirine seri. Aşağıda ise bir tane direncimiz buna paraleldir. Peki V1, V2'yi soruyorsa akımı bulmam lazım. Hemen paralel koldan başlıyorum. Bakın bu tarz devrelerde önce paralelden başla. Yukarıda iki tane direncimiz olduğu için 2R gelirse buraya I yazarım. Al sana burası 2I. Buradan da geçerken 3I oldu. Peki V1 kimle kimin arasını ölçüyor? Bakın şu iki arayı ölçüyor. Yani ayağının biri burada, diğer ayağı ise burası. O zaman V1 eşit olmalıdır. 3 tane I. Şuradan geçen direnci yazdım. Çarpı R. Gel bunu da kırmızıyla yazalım. Şurayı da. Artı I çarpı R. Buradan 4I çarpı R geldi. V2 eşittir. Onu da yeşille yaptım. V2 neresi ölçüyor? Bakın şu parçayı ölçüyor V2. Şurayla şurası. Bu durumda ne oldu? 2I çarpı R olur. O zaman 4 bölü 2'den cevabımız 2 ile Ceyhan. Ama sen buradaki en önemli özellik şurayı iyi göreceksin gençler. Uçları arasında hangi dirençler var? Hocam bu yok mu? Hayır bak bir ucu burada, bir ucu. Yani şu düzlem üzerindekini ölçmeye çalışıyor. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ampermetreler verilmiş. Bunlar bağlanmış ve bunlarla ilgili bize önerme verilmiş. Tam bir ÖSYM tarzı. ÖSYM. Geldik buraya. A1 seri bağlanmış. A2 paralel bağlanmış. Ne yaptı? Paralel bağlanırsa dirence bu ampermetre, voltmetre gibi değildir. Kendi üzerinden akımı geçireceği için bunu öldürdü. Hemen bunu gördüm. Rx ve Ry dirençlerinden geçen akım şiddetleri eşit midir? Zaten senin Y'den akım geçmiyor ki nasıl eşit olsun? A1 ve A2 ampermetreden geçen akım şiddetleri eşit midir? Evet, ampermetreden çıktık. Bak buradan geleceğiz. Buradan buraya, buradan buraya yolu takip ettim. Çıkışı buldum. Daha sonra vardım. O zaman A1 ile A2'nin üzerinden geçen akım şiddetleri birbirine eşit olacaktır. Doğru cevap 1 ve 3 ile Edirne. Beşinci soru A1 ve A2 arasındaki ilişkiyi sormuş. Seri paralel. Şimdi buraya bir V yazdım. Buraya da V yazdım.
Peki buradan geçecek akımı hesaplamak istersem I1 eşittir V bölü 2R olur. Paralel kollarda neler birbirine eşittir? Voltlar eşittir. Bakın unutmayın. Seride akımlar eşit, paralelde voltlar eşit. Bu durumda buraya da V yazarsam I2 eşittir V bölü R. Bunu neye örnek verebiliriz? Şimdi evlerimizde bağlanmış olan lambalar, elektrikli ev aletleri hepsi birbirine paraleldir. O yüzden dolayı paralel kollarda voltlar eşit diyoruz. Birinci için V bölü 2R, V bölü R yazarsam cevap 1 bölü 2 ile Ceyhan. Evet, 6. soruyla devam edelim. 6. soru akım paylaşımı. Bakın yazılıda sorar hocanız. Akım paylaşımını kesinlikle bakın iddia ediyorum böyle tarz bir soru yazılıda gelecektir. Çünkü artık senaryolara döndük. Senaryolarla ilgili de video çekimi yapacağım. Şimdi I1, I2 ve I3. Ne demiştim? Önce voltları eşitle. Voltları eşitlersen burası ne oldu? Aynı ortak kat olması için ben buraya 2I yazarım. Buraya da I yazdım. Bunların toplamı ne oldu? 3I. O zaman I3 büyüktür I1'den, o da büyüktür I2. 7. soru reosta sorusu. Reosta sorularına dikkat et. Şimdi reosta sorularında bakın akım buradan gelecek. Bir kol burayı devam ediyor. Bir kol da bakın reosta dirençsiz olduğu için takip edip buradan devreyi tamamlayacak. Şimdi devreyi tamamlaması için ne yapması lazım? Bunun üzerinden geçiyor. Peki X, Y, Z ampermetrenin hangilerinde değer değişmez? Paralel kollarda üst katta yapmış olduğun çalışma alt katı etkilemiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Bir daha, paralel kollarda üst katta yapmış olduğun çalışma alt katı etkilemiyor. O zaman X değişecek mi ampermetrede? Niye? Sen reostayı sağa çekersen direnci arttıracaksın. Sola çekersen direnci azaltacaksın. O zaman X'te geçen akım şiddeti de artmasıyla azalacak, azalmasıyla da artacak. Peki Y ne oldu? Y hiçbir şey olmuyor. Y'deki durum sabit, stabil. Yani sabit olacaktır. Değişmeyecek. Peki Z niye değişti? Çünkü Z'nin değişmesinin sebebi gençler akımın birinin yukarıya gitmesi, birinin burası. Burayı sabit kabul ettim. Burayı sabit kabul ettiysek eğer A'dan geçecek olan değişirse otomatikman bu kolda değişecek ve Z de değişmiş olur. Kim değişti? Z değişti. Kim değişti? X değişti. O zaman Z ve X ile Ceyhan. Elektrik devre parçalarını amper metre 9 amperi ölçüyor. 9 gelmiş. Buna göre X direnci nedir? Bakın burası 20 ise paralel kollarda buranın da 20 volt olmak zorunda. Ne demiştik?
Paralel kollarda voltlar eşit. Peki paralel kollarda voltlar eşitse buradan geçecek akım 5 amper olması gerekmez mi gençler? 5 kere 4 20. 5'i sen buraya göndermişsen 4'ü ise alt koldan geçecek. Çünkü gelen zaten 9. 4 ile hangi sayıyı çarparsam 20 eder? O zaman 5 ya da V eşittir I çarpı R. Peki 20 eşittir 4 çarpı X artı 2 yazdım. Bakın bunlar birbirini götürdü. 5 burası X artı 2 oldu. X eşittir 3 olarak bulurum Ceyhan. Şekildeki devre parçasında kollardan geçen akım şiddeti 4A'ya 1A yani 4 ampere 1 amper olmuş. Dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farkı 15 ise. Birini buradan göndermişse ne olacak? Burası da 3 amper olacak. Ve burada tek bir tane olduğu için 15 voltsa buranın da toplamı voltu 15 olması gerek. 15 eşittir 3 parantez açtım. 2 artı Rx. Kapattım. Burası 5 oldu. 5 eşittir 2 artı Rx. Rx'imiz ise 3 olarak bulduk. Doğru cevap Ceyhan. Gençler artık 9 soruyla akım volt arasındaki paylaşım ilişkisini incelemiş olduk. Bunlarla ilgili soruları mutlaka tekrar tekrar çözünüz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.